Çok şey yapıyor. Arkadaşlar, şu bayrağınızı alın arkadaşlar.
Projemiz petrol toplayan bir bariyer sistemi. Ee, buna yönelik bir proje yapmıştık. Ee, çok iyi şeyler hissediyoruz tabii ki birinci olmakla. <laughs> Birinci olmakla orada Türk bayrağını dalgalandırmış olmak, kırk iki tane ülke arasında, farklı kültürler arasında Türk bayrağını en iyi şekilde dalgalandırmış olmak çok iyi bir duygu. O yüzden çok mutluyuz. Bu şekilde.
Böyle bir proje yapmak neden aklına geldi?
Meksika Körfezi'nde olan kaza vardı. Onun aynısının Boğaz'da da olabileceğini düşünmüştük. Bizim okulumuz da Boğaz'a yakın olduğu için. O yüzden buna yönelik bir proje yapmaya karar verdik.
Tabii ki de <laughs> orada kendi ülkemi temsil etmek çok önemliydi benim için. En iyi şekilde bunu başardığımızı düşünüyoruz. Gerçekten oradaki Azeri arkadaşlarımızla birlikte çok iyi geçindik. Sonuçta kırk iki e, ülkenin katıldığı bir tane yarışma ve kırk iki farklı kültürle orada tanıştık. Herkes kendi kültürünü anlattı. Gerçekten çok güzeldi bizim için.
Ee, orada kırk iki farklı ülkeden e, dört yüzden fazla proje vardı. altı e, farklı jüri değerlendirme yaptı.
Mister Ali Reza Behramian, please come to the information desk. Mister Ali Reza Behramian to the information desk.
Çok hassas değerlendirmenin sonucunda öğrencilerimiz kendi alanlarında dünya birincisi oldular. Bayrağımızı en üst seviyeye taşıdılar. Bunun mutluluğunu, gururunu tabii ki bir öğretmen olarak ben de yaşadım. Ee, mutluyum. Tabii ki bu bir ekip işi. Okulumuzdaki e, herkesin bunda bir, ciddi bir katkısı var. E, hepsine teşekkür ediyorum. Türkiye'den dört tane farklı e, ilden ve okul vardı. E, bunlar arasında tek altın madalya alan bizim okulumuz. Diğerlerini vurgulamaya gerek yok zaten.
Mister Soraya Naseri, please come to the information desk.
Efendim?
Mister Soraya Naseri to the information desk.
Gafur Taşkın. Ben matematik öğretmeniyim. Ee, küçük bir vurgu yapmak istiyorum projemize. Bizim projemizin özelliği altın oranı taşıyan deniz kabuğunun şeklinden faydalanarak hem e, deniz yüzeyine dağılan petrolü çeviren, aynı zamanda bunu toplayan bir bariyer sistemi yaptık. Yani ikisi, iki işi bir arada yapan bariyer sistemi şu anda yok. Bunu öğrencilerimizle başardık. Çok mutluyuz.
Aynı zamanda orada çok ciddi ziyaretlerde bulunduk. Özellikle Petrol Bakanı kendi alanıyla ilgili olduğu için bizi kabul etti. Enerji ve e, Çevre Bakanları bizi kabul ettiler. E, çok e, onlara tabii Türkiye'den götürdüğümüz hediyeleri takdim ettik. Onlar da memnun oldular. Çok iyi bir ev sahipliği yaptılar bize.